Herkese merhaba, ben Özgün Yalçın. Bugün taktik motifler serimize devam edeceğiz. Satranç tarihinde diğer motiflere nazaran daha az görülmüş ancak çok etkili bir motifi inceleyeceğiz. Onun ismi de X-Işını Saldırısı. X-Işını Saldırısı bir taşın, yani tanım olarak bahsediyorum, bir taşın bir kareyi ya da yani bir kareyi dolaylı yoldan kontrol etmesi ya da rakibin bir taşını dolaylı yoldan tehdit etmesi anlamına geliyor. Ancak tanımla yine yola çıkmayacağız tabii ki. Örnek olsun diye hiçbir partide oluşmamış bu örneği seçtim. Bu konum öyle bir konum ki sıra beyazlarda olsa beyazlar X-Işını Saldırısı motifiyle kazanıyor. Sıra siyahlarda olsa siyahlar aynı motifle kazanıyor. X-Işını Saldırısı motifiyle kazanıyor. Peki ne demek bu X-Işını Saldırısı? Şimdi zaten hangi motifi uygulayacağımızdan bağımsız olarak biz kombinezon çözerken ya da taktik bir konumda ilk olarak şah çekme hamlelerine başvuruyoruz. Yani şah çekme, alış, tehdit yöntemini uyguluyoruz. Önce şah çekme hamlelerine bakıyoruz. Çok etkili değilse o zaman alış hamlelerine bakıyoruz. O da çok etkili değilse tehdit hamlelerine bakıyoruz. Şimdi öncelikle bir şah çekme hamlelerine bakalım. İki tane şah çekme hamlesi var. Birisi fil çarpı D4, öbürü vezir E5. Şimdi eğer ben fil çarpı D4 yaptığımda rakibim C piyonu ile alırsa, C çarpı D4 alırsa tamam, vezir E5 ile mat ediyorum. Bu olabilir ama fil çarpı D4 yaptığımda vezirle alıyor. Şimdi bir daha E5'ten şah çekemiyorum. Yani yeni bir savunmacı gelmiş oluyor ve H8 A1 çaprazını, rakibin H8 A1 çaprazını vezir gelerek güzelce koruyor. Güvenli bir biçimde koruyor. Ama H8 A1 çaprazında şu anda C4'teki vezirin savunması yok. Dolayısıyla ben burada vezir E5 hamlesini deneyeceğim. Vezir E5 ile vezir feda ediyorum ve şah çekiyorum. Şahın kuralları, yani siyahların kurallara dahil tek hamlesi fil çarpı E5. Bu durumda da benim işte burada X-Işını Saldırısı ortaya çıkıyor. Çünkü C3'teki filim benim dolaylı yoldan E5 karesini kontrol ediyordu. Dolaylı yoldan kontrol ettiği kareye ben vezirimi feda ettikten sonra artık C3'teki filim erişebiliyor. Erişim sağlayabiliyor. Fil çarpı E5'ten sonra mat oluyor. X ışını saldırısı bu. İşte benim filim dolaylı yoldan E5 karesini kontrol ediyordu. Bu durumu lehime çevirmek için vezir feda ettim. Ondan sonra fil çarpı E5 ile mat ettim. Aynı konumda, aynı başlangıç konumunda sırayı siyahlara verelim. Beyazlarda olursa nasıl kazanacağını gördük. Siyahların da aynı motifi var. Çünkü beyazların da son sıra zayıflığı var. Son sıra problemi var. Çünkü sadece kale korumaya çalışıyor. İki tane yine şah çekme hamlem var. Birisi kale çarpı E1 ki vezir çarpı E1'den sonra başka şah çekemiyorum ve rakip Hiç de fena olmayan bir pozisyonda beyazlar. Ama ben bu konumda vezir F1 hamlesini yaparsam A1'deki kalemin de dolaylı yoldan F1 karesini kontrol ettiğini görüyorum. Yani ışınlarla kontrol ediyor aslında orayı. Çünkü oradaki kalenin kalkması halinde benim kalem F1'e erişim sağlayacak. Dolayısıyla vezir F1 ile vezirimi feda ediyorum. Rakibim kale çarpı F1 almaktan başka çaresi yok. O durumda da kale çarpı F1 ile mat ediyorum. Evet, bu örneği seçtim ki X ışını saldırısı motifini şöyle bir tanıyalım. Ondan sonra ustalar kendi partilerinde nasıl kullanmış onu görelim. Bu ilk örneğimiz, yani ilki tanıtım gibi algılansın. İlk örneğimiz Alekhine Nestor arasında 1939 yılında Trinidad'da oynanmış bir konumda oluşmuş. Alekhine'in D7 piyonu düşmek üzere. D7 piyonu düşmek üzere Alekhine'in. Alekhine kayıp mı ediyor acaba? Piyon düştükten sonra Alekhine temiz bir şekilde piyon geride kalacak gibi gözüküyor. Ama burada X ışını saldırısı motifini hızlıca gören Alekhine doğru hamleyi bularak kazanıyor. Bu konum beyazlara kazanç. Nasıl olacağını acaba videoyu durdurup bulmaya çalışabilir misiniz? Buyurun. Sıra beyazlarda ve beyazlar kale C8 çift ünlem hamlesini yapıyor. Şimdi kale C8'den sonra siyahlara makul savunma iki tane var. Çünkü hani kale G8 gibi savunmalar olmaz. Çünkü kale çarpı G8, şah çarpı G8 tekrar vezir çıktıktan sonra veziri kapatınca mat olacak. Peki bu makul savunmalar neler? Birincisi vezir çarpı D7 ki bu motifte yani bu varyantı oynarsa eğer siyahlar bu şekilde savunmaya çalışırsa o durumda benim C8'deki kalemin dolaylı yoldan F8 kalesini kontrol ettiğini görüyorum ve yine benzer motifle vezirimi feda ediyorum. C8'deki kalem F8'e erişebilsin diye. Rakibin kale çarpı F8 yapmaktan başka çaresi yok. Kale çarpı F8'den sonra mattır. Bir diğer savunma, rakip C8 karesini zaten X ışını saldırısıyla kontrol ediyor aslında C8 karesini. O yüzden bu kaleyi alarak cevap versin. Hani biz burada D çarpı C8 ile vezir çıkarsak o da vezirle alsın. Piyon önde kalsın. Devam etsin oyununa. O zaman bir şey olmuyor gibi gözüküyor ama kale çarpı C8'den sonra daha önce işlemiş olduğumuz motif olan, ki onun da videosunu şu bölüme koyarım. Saptırma motifini işleyeceğiz. Saptırma motifini uygulayacağız. Vezir E7 çift ünlem, bir çift ünlem daha. Şimdi kale C7, vezir C8'den, vezir E7'den sonra konuşamadım bir türlü. Vezir E7'den sonra şimdi rakibin bir tercihi vezirimi almak. O durumda ama ben istersem kale bile yaparım bunu. Hani düz giden bir taş olması yeterli. Çünkü rakibin zayıflığı son sırada. Veziri kapattığında da herhangi bir yere E8, D8, F8 fark etmez. Herhangi bir yere kapattıktan sonra da mat edeceğim. Peki vezirimi almayıp bu konumda kale G8 oynarsa o zaman ne olur? O durumda da ben vezir çıkıyorum. Şimdi çıktığım yeni vezir benim E7'deki vezirimi korumaya başladı.
Alırsa alıyorum. Bu durumda D8 alırsa o durumda da vezir D8 alacağım. Araya veziri kapatacak. Yine mat edeceğim. Yani son sıra matına ya da materyal kaybına çare yok. Kale C8 hamlesinden sonra ya X-Işını saldırısı yöntemiyle ya da saptırma motifiyle o rakibin uygulayacağı savunmaya bağlı olarak değişiyor bu ikisi. Hangisini uygulayacağımız. Bu iki motiften birini uygulayarak kazanıyor ve çözüm yok materyal kaybına. Alekhine bu hamleyle kazanmayı bilmiş partiyi 1930 yılında. 1939 yılında. Evet, ikinci örneğimizde sıra siyahlarda. X-Işını saldırısı motifini de kullanarak siyahlar acaba nasıl kazanç elde edebilir? Videoyu durdurup bulmaya çalışabilirsiniz. Buyurun. Siyahların hamlesi fil D4 çift ünlem. Bazı kaynaklarda bu kombinezon sorulurken D4'te piyon var. O şekilde sorulmuş. İşte fil çarpı D4 yapıyorsunuz orada. Ama ben partiyi baştan sona inceledim. D4'te piyon yok. Hani ilk hamlesinden itibaren inceledim partiyi. D4'te bir piyon yok. Dolayısıyla kombinezon kitaplarına yanlış geçmiş. Bu partide D4 karesi boş. Fil D4 şah hamlesinden sonra. Şimdi rakibin seçeneklerine bakalım. Bir kere bir hani saptırma motifi olduğu belli. Partide şah F1 oynanmış. Seçeneklerden biri tabii ki şah F1. Bir diğer seçenek şah H1'di. Ama o durumda ışınsal saldırı motifi, X ışını saldırısı motifi ve kalemiz hızlıca E1 karesine ulaştı ve B1'deki kalemiz dolaylı yoldan E1 karesini kontrol ediyordu. Rakip alınca alacağım. Veziri kapatınca onu da alacağım. Ya da bu konumda direkt vezir kapatacak. O durumda da önce kalesini alacağım. Ondan sonra yine mat edeceğim aynı şekilde. Dolayısıyla şah H1'i geçtik. Eledik şah H1 hamlesini. Tabii bunu fil F6'dayken bu şekilde fil D4 şah çeksem şah H1 kaçamaz şeklinde zihnimizde canlandırmalıyız. Siz de hani kombinezon çözerken böyle yapın ki kendi ağır parti maçlarınızda ya da herhangi maçlarınızda daha çok ağır partide oluyor tabii böyle karmaşık kombinezonlar. Hamleyi oynamadan önce zihninizde taşların nerelerde olacağını belirleyin ki sürprizle karşılaşmayın. Rakibin olası savunmalarını gözden geçirmeniz gerekir bir kombinezonu çözerken. Şimdi partide şah F1 oynandığı için onu maça bakarken analiz edeceğiz. Burada acaba kale çarpı D4 olsaydı ne olurdu? Ama o durumda ben yine kale E1 yapabiliyorum. Peki şah F2 kaçarsa ne oluyor? Bir kez daha ışınsal saldırı ya da X ışını saldırısı. Tekrar kale F1 oynayabiliyorum. Bu konumda kale çarpı D1, pardon kale çarpı F1, kale çarpı F1 alsa da pek bir şey değişmez. Kaleleri değişmiş oluruz. Hala vezir kaybeder. Şah G3'e ya da E3'e kaçmak zorunda. İkisi, ister kırıp kaçsın, ister direkt kaçsın. İkisinde de şah E3 veya G3 kaçmak zorunda. O durumda ben şah çekerek rakibin vezirini alıyorum. Ardından kaleleri kırışıyorum ve G6 ile kendime hava deliği açıyorum. Materyalde öndeyim. Bir yandan Yani materyalde şöyle öndeyim. Vezir piyona karşı kale at. Zaten bir de piyon fazlalığım var. Hani vezire kale at olsaydı belki kompanse çıkabilirdi ama şimdi bir de piyon öndeyim aynı zamanda. Aynı zamanda bir diğer seçenek de A2 piyonunun çok zayıf olması ve rakibin şahının ortada olması. Dolayısıyla bu konum kayıptır. Siyah beyazlara kayıptır. Şimdi partide de şah F1 oynanmış. Kale E3 hamlesinde de terk etmiş. <clears throat> Yani bu parti kimler arasında oynandığını söylemedim. 1962 yılında Vladimir Tukmakov ile Eduard Gufeld arasında oynanmış. Ve kale E3 hamlesinden sonra Gufeld partiyi terk etmiş. Çünkü kale E3'ten sonra birçok seçeneği var tabii ama hiçbirinin işe yaramadığını görüyoruz. Bir seçenek vezirle alırsa E3'ü vezir kaybediyor basitçe fil çarpı E3'ten sonra. Bir diğer seçenek veziri kaçmak. Ama o durumda vezir çarpı D3. Hem X-Işını saldırısı motifini kullandım hem de bu kalenin mutlak açmazda olmasını şimdi kullanıyorum. Eğer bu varyanta girerse rakibim. Vezir çarpı D3'ten sonra materyal önünde kalacağım. Zaten mat tehditleri de başlayacak. O konum kayıp olur siyahlara. Bir diğer seçenek burada ne olabilir? Atla almak olabilir. Atla aldığında ne yapacağız? Yine vezir çarpı D3. O da vezir aldı. O da kale aldı. Ben de kale aldım. Sorun olmaz olur mu acaba? Hayır. Oluyor sorun yani. Çünkü fil çarpı E3 hamlesi var. Bunu alınca da tekrar vezirle alıyorum. Ardından kale D1 basitçe kale önde kalıyorum ve kazanıyorum. Kale artı piyon önde kalıyorum hatta. Dolayısıyla fil D4 hamlesinden sonra beyazların ne oynadığından bağımsız olarak pozisyon siyahlara kazanç oluyor. Hiçbir savunması işe yaramıyor beyazların. Partide de şah F1 kale E3 ile terk edilmiş. Peki bir diğer örnek sıra beyazlarda bu konumda. Capablanca bu konumu vezir B5 oynayarak kazanabiliyordu. Vezir B5 hamlesiyle rakibin E8'deki kalesine baskı yapıyordu. Rakibi dolayısıyla kale çarpı E8 gibi bir hamle yapmaya, kale çarpı B8 gibi bir hamle yapmaya zorluyordu. Ardından vezir çarpı B8'den sonra şimdi bu konumda vezirler kırışılırsa mat oluyor. Şahla gelip veziri korumaya kalkarsa isterseniz vezir B3 ile şah çekip kaleyi de alabilirsiniz. Başka kazançlar da vardır. Vezir A7, kale B8'e çare yok gibi mesela. Birçok kazanç var bu konumda. Vezir B5 ile kazanabilecekken Capablanca vezir A8 hamlesini yapmış ve çift soru çekmiş. Bu şimdi Capablanca Thomas partisinden 1919 yılında oynanmış. Ve vezir A8 hamlesine karşı hiçbir doğru yani savunma hamlesinin kalmadığını düşünen Thomas partiyi terk etmiş. Yani çift soru hamlesiyle rakibi terk ettiren oyuncu Jose Raul Capablanca.
Gerçi savunma hamlesi görmesi biraz zor. O hamleyi de görmezseniz gerçekten burada savunma şanslarım tükendi deyip terk edebilirsiniz partiyi. Ama burada ışınsal, yani X-Işını saldırısı motifini, X-Işını motifini savunma amaçlı kullanıyoruz ve materyal kaybetmiyoruz. Acaba bu nasıl mümkün olabilir? Videoyu durdurup siyahların şöyle yapalım. Siyahların doğru savunmasını bulmaya çalışabilir misiniz acaba? Buyurun. Siyahlar bu konumda kale çarpı B8 alırsa kale çarpı B8'den sonra pozisyonun kayıp olduğunu görüyor. Bir yandan da başka bir hamle yok çünkü E8'deki kale tehdidi altında onun koruyacak bir yerde kalmadı. Hani diğer kaleyle yardıma gelip bu kaleyi koruyamadığıma göre terk edeyim diye düşünüyor. Halbuki kale çarpı A2 çift ünlem hamlesi var ve Capablanca'nın yaptığı hamlenin kötülüğü burada ortaya çıkıyor. Bu yüzden kötü Capablanca'nın hamlesi. Kale çarpı A2 hamlesi var. Şimdi rakip Capablanca eğer vezir çarpı A2 ile devam ederse o konumda kırışlardan sonra hiçbir sorunu yok siyahların. Bir piyon önde ama şahı zayıf olduğu için pozisyon büyük ihtimal berabere bitecek. Yani siyahlara da çok kazanç olması pek mümkün değil şahı zayıf olduğu için. Dolayısıyla beraberliğe doğru giderdi o parti. O şekilde oynansaydı. Bir diğer seçenek kale A2'ye karşı vezir çarpı A2 yapmak yerine kale çarpı E8 almak. İşte bu durumda ışınsal saldırı ya da X-Işını saldırısı motifi ya da X-Işını savunması motifi gündeme geliyor ve dolaylı yoldan ben kendi F1, F8'deki vezirimi kontrol ediyorum. A8'deki kaleyle dolaylı yoldan F8'deki vezirimi koruyorum. Eğer rakip kale F8 alırsa ki vezir geride olduğu için almak zorunda. O durumda da kale F8 alıyorum. Yine piyon öndeyim. Yine şahım zayıf. Yine beyazların beraberlik şansları olurdu ama kesinlikle beyazlara kazanç yoktu. Eğer kale çarpı A2 hamlesini görseydi Capablanca'nın rakibi Thomas. Ama göremeyip bu konumda terk etmiş. Vezir A8'den sonra parti kayıtlara burada siyah terk etti olarak geçmiş. Kale çarpı E2 A2 hamlesini göremediği için siyahlar terk etmiş. Bir diğer motif bir diğer motif derken aynı motif X-Işını saldırısı motifi ama bir diğer örnek. 1969 yılında Rudolf Teschner'le Lajos Portisch arasında oynanmış bu parti. Ve Portisch burada kazanan hamleyi görememiş. X-Işını saldırısı metodunu uygular gibi olmuş ama rakibin savunma hamlesini es geçtiği için kazanamamış bu partiyi. Burada kendisi ne oynadığını söyleyeyim ben. Siyahların ne oynadığını söyleyeyim. Vezir A6 oynamış ve eğer kale çarpı E8 gibi bir hamleye devam ederse vezirim dolaylı yoldan F1'i kontrol edeceği için vezir F1 oynarım, mat ederim diye düşünmüş. Bir yandan vezir çarpı C8 alırsa kale C8'den sonra vezir öndeyim, kazanırım diye düşünmüş. Bir yandan da kale F2 oynarsa F1'e gelmemi engellerse bu sefer kalenin çekilmesiyle E1'e geliyorum.
Kaleyi kapatınca da ister kaleyle ister vezirle alıp mat ediyorum diye düşünmüş. Hiçbir şey yapmazsa, örneğin hava deliği açarsa, H3 gibi bir hamleyle hava deliği açarsa o durumda da kaleyi kazanacağım diye düşünmüş. Aslında mantıklı gözüküyor vezir A6 hamlesi. Ama bir tane savunma hamlesi var. At G3 hamlesi var. Onu es geçmiş ve partinin devamı da berabere bitmiş. Yani en büyük kazanma fırsatı burada geçmiş Portisch'in eline ve Portisch burada doğru hamleyi bulamadığı için, at G3 hamlesinden sonra rakip savunduğu için partinin ilerisinde de birkaç kazanç fırsatı geçiyor ama bu kadar net kazanç fırsatı hiçbir zaman geçmiyor. Onları da değerlendiremeyen Portisch berabere kalmaktan kurtulamamış. Peki bu konumda siyahlar vezir A6 yerine X-Işını saldırısını çok daha ölümcül bir biçimde kullanabileceği hangi hamleyi yapmalıydı? Varyantı hesaplayıp yani varyantı düşünüp hesaplayabilir misiniz acaba? Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Buyurun. Portisch burada vezir A6 yerine vezir F2 oynasaydı kazanıyordu. Vezir F2 inanılmaz bir hamle. Çünkü yani yine veziri boşa koyduk tabii alamıyor. Ondan bahsetmeye bile gerek yok. Çünkü hemen kazanıyoruz. Veziri almaktan söz etmeye gerek yok ama hani almazsa ne istiyor? Yine at G3 hamlesini yapsa olmuyor mu? Ama bu sefer işte X-Işını saldırısı motifi var. Benim E8'deki kalem dolaylı yoldan E1'i kontrol ediyor. Rakip alınca burada atı da kapatıp ondan sonrasında mat oluyor. Peki ne yapacak? Nasıl savunmalar olabilir? Ben şöyle notlar almışım. Vezir F2 hamlesinden sonra vezir C8 alırsa basitçe alıyorum. Burada o da benim vezirimi kazanırsa ama kale C1'den sonra kaleleri bir bir araya kapatıp mat oluyor. Bu gider. Başka kale çarpı E8 vezir F1 demiştik zaten. Ondan bahsetmeye gerek yok. At G3'ten bahsetmiştik. Vezir E1. Evet, başka da savunması yok gibi. Çünkü vezir F2 hamlesinden sonra mat olmamak için hava deliği açacak herhalde H3 gibi bir hamleyle. O konumda da ben veziri basitçe kazanabiliyorum. Pardon, E2'deki kaleyi basitçe kazanabiliyorum. Ve materyal önde kalıyorum. Portisch bu hamleyi kaçırıyor ve partinin devamında da bu kadar büyük bir kazanç fırsatı eline geçmediği için kendisinin berabere kalmak durumunda kalıyor Rudolf Teschner ile. Bu son örneğimiz. Bir de yine her taktik videosunun olduğunda, az çok her taktik videosunun sonunda olduğu gibi siz izleyenlere bir soru soracağım. Bu ondan önceki son örnek. Bu konumda Zandor Nilsson ile Yefim Geller arasında İsveç Sovyetler Birliği mücadelesinde 1954 yılında gerçekleşmiş ve burada Yefim Geller X-Işını saldırısı metodunu çok güzel bir şekilde uygulayıp harika bir kombinezonla partiyi kazanmayı bilmiş. Acaba siyahlar bu partiyi X-Işını saldırısı motifini kullanarak nasıl kazanabilir? Videoyu durdurup bulmaya çalışabilirsiniz. Buyurun.
Yefim Geller tabii ki kale çarpı C2 hamlesini yapmış. Gerçekten çok kuvvetli bir hamle. Kale çarpı C2. Şimdi beyazların seçeneklerine bakalım. Önce alışlara bakalım tabii. Kaleyle alırsa ne oluyor mesela? Kaleyle alırsa vezir B1 oynuyorum. Vezir B1 hamlesinden sonra er ya da geç F1'e kaleyi kapatmak zorunda. Önce kaleyi C1'e kapatsın. Bir şey değiştirmiyor bu. Kaleyle de alabilirdim. Yine hiçbir şey değişmezdi. Devamında da yine bu hamlelerin hepsi zorunlu. Kale F1'den sonra kale çarpı F1 ile mat ederim. Kaleyle alamadı. Peki kaleyle alamayınca vezirle almayı denesin o zaman. Vezirle alırsa bu sefer X ışını saldırısı motifi kalem dolaylı yoldan C8'deki kalem C1'i kontrol ediyor. Bu durumu lehime çevirmek için hemen veziri almıyorum. Çünkü iki kalem birden gidecek. Belki kazanamayabilirim o konumu. Hatta materyal olarak kazanç bir materyal dengesi değil zaten. Ama vezir çarpı C1 hamlem var. Ardından rakip vezir çarpı C1 alırsa bu konumda kale C1 yine kale F1'de mat ederim. Peki rakip ne yapabilir başka? Kaleyle de vezirle de alamadı biz kale C2 aldıktan sonra. O zaman vezirini kalesini kaçsın. Çünkü kalesi tehdit altındaydı ama o konumda veziri alıyorum. Vezirini kaçarsa da o durumda kaleyi alacağım. Yine aynı mat tehditlerini gündeme getireceğim. Dolayısıyla kale çarpı C2'den sonra pozisyon kayıp oluyor. Zandor Nilsson da vezir çarpı C2 almış. Vezir çarpı C1'e de terk etmiş partiyi. Yefim Geller X-Işını saldırısını kullanarak çok şık bir şekilde partiyi kazanmayı bilmiş. Evet, X-ışını saldırısı bazen hatta savunmatik olarak kullandık. X-ışını saldırısı bu şekildeydi. Bu motif bu şekildeydi. Bir taşımızın rakibin kampındaki bir kareyi ya da rakibin bir taşını dolaylı yoldan kontrol etmesi, dolaylı yoldan tehdit etmesi olarak ve bu durumun avantaja çevrilmesi olarak tanımlamıştık ve örneklerinde nasıl uygulandığını gördük. Bu örnek Magrin ile Sawij arasında oyuncular da çok ünlü oyuncular değil ama motif çok güzel uygulanmış bu maçta gerçekten. O yüzden seçtim. İspanya'da 1968 yılında oynanmış. Beyaz oynar 4 hamlede mat eder. Bulduğunuzu düşündüğünüz, yani eğer soruyu çözdüğünüzü düşünürseniz kombinezonu çözüp yorumlar bölümüne yine yazabilirsiniz. Cevaplarınızı bekliyorum. Beyaz oynar 4 hamlede mat eder. Acaba bu nasıl mümkün olabilir bu konumda? X ışını saldırısını da kullanarak tabii ki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı olması dileğimle sonraki videolarda görüşmek üzere.